Türkiye'ye yakışıyor mu? Geçenlerde İstanbul'a yağan kar sebebiyle ortaya bir beceriksizlik, bir yönetim acziyeti çıkmışsa bunun sebebi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu değildir. İnanarak söylüyorum bunu. Çünkü her insanın belli bir kapasitesi vardır. 50 gram 50 gramdır. Onu 300 grama tamamlamak isterseniz ya yemin edip yalan söyleyecek ya da tartarken bir şekilde haram katacaksınız. İmamoğlu'nun gramına hem haram katılmış hem de yalan söylenmiştir. Ekrem İmamoğlu büyük ve küresel bir projeyi Türkiye'de uygulamak isteyenlerin ellerindeki bir mermiydi, attılar ve vurdular. Vurdular çünkü yabancılar bizim sosyal dokumuzu son derece yakından izliyor, bilimsel verilerle sosyolojimizi tahlil ediyor ve nabız atışlarımıza göre şerbet veriyorlar. Meteoroloji günler öncesinden İstanbul'a kar yağacağını söylemesine rağmen İBB Başkanı tam da o sırada İngiliz Büyükelçisiyle Boğaz'da balık yemeye gidiyor. Bir gün önce pazartesi günü de Amerikan Büyükelçisiyle Saraçhane'de kendi odasında görüştü. Sürekli yabancı elçilerle görüşülüyor. 50 gramlık başkanı kimlerin 300 grama tamamlamak için çalıştığı açıkça görülmüyor mu? Peki ismi ilk ortaya atıldığında başta Gürsel Tekin olmak üzere birçok CHP'linin İmamoğlu'nda İstanbul'u yönetme çap ve ehliyeti olmadığını söyledikleri halde, herkesin de bunu bildiği halde Ekrem İmamoğlu İstanbul'u nasıl kazandı? Onun oraya gelmesinde kimlerin kabahati varsa bu sorumluluğu açık yüreklilikle kabullenmek ilerideki hataların da önüne geçecektir. Aksi takdirde bugünkü İBB yönetimi ve İmamoğlu'nu suçlamak hataların üstünü örtmek olur ki bu da yeni ve daha büyük hatalara kapı aralamak demektir. Öyleyse bunları sıralayalım da herkes payına düşeni alsın. 1. Davutoğlu gibi nefsi, hırsı aklının önünde seyreden bir kişiyle yıllarca beraber çalışıp da ondaki bu özelliği göremeyen ve seçimlere gidilirken onun gibi dengesiz bir adamın oluşturduğu teşkilatlarla seçime giden AK Parti'nin o dönemki yönetimi yani MKYK'sı suçludur. 2. Seçme ve seçilme yaşını 18'e indirerek anayasa maddesi haline getiren AK Parti hata yapmıştır. Bugün giderek bütün dünyada sorumluluk yaşı yükselirken ölçmeden, biçmeden, araştırmadan bunu anayasaya koymak hem partinin kendisinin hem de Türkiye'nin faydasına olmamıştır. Aslında Türkiye'de bu yaş meselesiyle gereksiz bir şekilde geçmişte de çok oynanmıştır. Mesela bakın, seçme yaşı 1876'da 25 iken 1924'te 18, 1934'te 22, 1982'de 21, 1982'de 20, 1995 yılında 18, 2017 referandumunda da yine 18 olmuştur. Seçilme yaşı ise 1876'da 30, 1920'de 30, 2006'da 25 ve 2017 yılında yapılan referandumla 18 olmuştur. Türkiye'de birçok kimse seçme ve seçilme yaşının 18'e indirilmesi konusunun etrafından dolanıyor, esasa girmiyorlar fakat ben açıkça söylüyorum. Bu maddeyi çıkaranlar pişman oldu.
O zaman karşı çıkanlar da şimdiden memnun oldular, o sebeple konuşulmuyor, bunun yerine Z kuşağı falan diyorlar. Madde mecliste oylanırken CHP'lilerden yumruk yiyen AK Partili vekillere soruyorum. Gelecek seçimlerde aday olursanız bölgenizde uğruna yumruk yediğiniz 10 maddeden dolayı 18 yaşındaki seçmenlerin kaçta kaçı size oy verecek? Ayrıca diyelim ki şimdilerde pişman oldunuz ve bu maddeyi değiştirmek için mecliste oylama yapıyorsunuz. Bu sefer de CHP'li vekiller değişmemesi için size yumruk atmazlar mı? Son yapılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde partinizin adayı olan Binali Yıldırım mı? Yoksa CHP'nin adayı olan İmamoğlu mu 18 yaş grubundan daha fazla oy aldı? Partinizden 18 yaşında birini meclise gönderip onu bakan yapacak mısınız? Yoksa sadece siyasi sebeplerle mi o yaşta bir insanı vekil yapmış olacaksınız? Bütün dünyada sorumluluk buna paralel olarak evlilik yaş ortalaması yükseliyor dedim. Bu çerçevede mesela Türkiye Nüfus ve Sağlık Araştırmalarının 1968 yılından başlayarak her 5 yılda bir yaptığı araştırmalara bakın. Evlenme veya sorumluluk alma yaşı kademeli olarak nasıl yükselmektedir? Ayrıca TÜİK'in de 2020 yılında yaptığı bir araştırmada evlilik yaş ortalaması kadınlarda 25,1, erkeklerde de 27,9'a yükselmiştir. Yani gençler artık 30 yaşlarına gelmeden önce evlenerek bir sorumluluk almak istemiyor. 3. Daha önce AK Parti'ye ve onun adaylarına oy vermişken son yapılan İstanbul seçimlerinde bazı belediye başkanlarının veya partinin ufak tefek yanlış uygulamalarından dolayı öfkeye kapılarak bindiği dalı kesenler suçludur. Binali Bey gibi Türkiye'yi karayollarında alt geçit, üst geçit, tünel, bölünmüş yol ve demir yollarında kuzeyden güneye, doğudan batıya raylarla, hızlı trenlerle kuşatan bir mühendis ve bir hizmet adamının yerine işaret parmaklarıyla kalp işareti yapıp yılışık yılışık gülmekten başka hiçbir yeteneği olmayan bir şovmene oy vermeleri İstanbul için çok pahalıya mal olmuştur. Bu arkadaşlar art niyetli bazı kimselere olan öfke ve kızgınlıklarını İstanbul gibi tarihi ve kültürüyle göz bebeğimiz olan bir şehirden çıkarmışlardır. Bu vebali asla ödeyemezler. Mazlum İstanbul halkının elleri bunların yakasındadır. Kendi vicdanları da bir akrep olacak, peşlerini bırakmayacaktır. Binali Bey gibi ehliyeti, ağırlığı, yaptığı işleri, devlet adamlığı, duruşu ve yapacağı küresel projelerle İstanbul'u Erdoğan'dan ve rahmetli Kadir Bey'den sonra şaha kaldıracak bir başkan adayını yabancı devlet elçilerinin elinde oynadıkları zayıf bir figürle mukayese etmek bile büyük bir hata iken daha da ötesine giderek buna oy vermek tarihi bir hatadır. Zira yabancı ülke elçilerinin belirleyeceği Cumhurbaşkanı adayı için bu kadar alçalmak onlara yakışabilir fakat size ve Türkiye'ye bu asla yakışmaz. Not: Hiç değilse AK Parti vekilleri önümüzdeki seçim döneminde meydanlarda gençlere aşağıdaki fotoğrafı, yani 2017 yılının Ocak ayında 18 yaş maddesi görüşülürken mecliste yaşananları göstersinler de CHP'lilerden boşuna dayak yemiş olmasınlar. Ferman Karaçam.